Merhaba arkadaşlar, Dürdane'nin Elinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayan ve erkeklerin rahatlıkla kullanabileceği kolay dikişsiz bir bere öreceğim. Bunun için şöyle malzemelerimi sayayım sizlere. Bu bere için misinalı 40 santim olan bir şiş lazım. Daha sonra eksiltme kısmına geçtiğimde beni zorlayacağı için 5 şişim var. Bu şişlerim 5 numara. Daha sonra makas, bir tane iğne ve ölçmek için bir tane metreye ihtiyacımız var. İp olarak da Alize Midi %25 yünlü bir ip kullandım. Yapımına geçebiliriz. Beremiz için ipimi alıyorum öncelikle. Şöyle beremi kenara koyuyorum. Az bir miktarda ip ayırıyorum. Dediğim gibi şişle başlanan bir bere olduğu için. Şöyle 102 tane, toplam 102 tane ilmekle başlayacağım. Bunun için ilmeklerimi atıyorum. 102 tane olacak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 102 ilmeğimizi atıp devam edelim. 102 ilmeğimi attım. 102 attım ama 100 olarak devam edeceğiz sonrasında. O iki ilmeğimi de keseceğim. Şöyle düzgünce ayarlıyorum şişimdeki ilmeklerimi. İlk alacağım ipimi şöyle daha doğrusu ilk ilmeklerimi ikisini birlikte şu ilmeğimi sağ elimdeki ilmeği sola alıp soldaki ilmeğimle birlikte alıyorum. Yalnız alış şeklimize çok dikkat edelim. Normalde ben normal yelek örerken falan böyle alttan alırım ipi. Bunun için tek şişle dikişsiz öreceğimiz için üzerinden alırsak ilmeklerimizi, iplerimizi daha düzgün olacaktır. İkisini birlikte aldım. Şu anda 102 ilmeğimden 101 ilmeğim kaldı. Düz ördüm. Bu tersleri de şöyle ön taraftan, bana bakan taraftan değil de ilmeğin arka tarafından ters alıyorum. Buna dikkat ederseniz daha düzgün duracaktır bereniz.
Alış çok önemli. İlmeği nasıl aldığınız. Dediğim gibi böyle düzünü alırken bir ters bir düz olarak devam edeceğiz sonuna kadar berenin, hiç değiştirmeden. Bunun için düz ilmeğimi alırken dediğim gibi böyle üstten dolayarak alıyorum. Düzümü aldım. Tersimi de bana bakan taraftan değil, arka taraftan ters olarak alıyorum. Buna dikkat edin. Bu sıramı bu şekilde devam edip bitireceğim. Bir düz, bir ters olarak. Şimdi 101 ilmeğim kalmıştı. 100 ilmek ördüm. Bu son kalan ilmeğimi de yanındaki diğer ilmekle birlikte alıyorum ki daha düzgün dursun. Bu arası açık olmasın. Uladığımız yer, eklediğimiz yerin açık olmaması için bunu yapıyorum. Artık şişimizde 100 ilmeğimiz kaldı. Bu şekilde 100 ilmeğimizi örmeye, bir ters bir düz olarak örmeye devam edeceğiz. Yine benim dediğim şekilde üstten alarak düzleri, tersleri bana bakan taraftan değil arkaya bakan taraftan alarak yaparsanız daha düzgün olacaktır. Bu şekilde toplam 7 santim öreceğim. 7 santim ördükten sonra yani 19 ilmek falan ediyor. Hiç artırma eksiltme yapmadan devam edelim. Dediğim gibi 19 sıra ve 7 santim olmak üzere örüp daha sonra diğer işlemlerine devam edeceğiz. 19 sıramızı ördüm. Şu katlama kısmını, yani bu bölümünü bitirmiş olduk. Şurada iz var. Bir iz kısmı var. Katlama izi yapmamız gerekiyor şu anda. Onu göstereceğim nasıl yaptığımızı. Bu izi yapabilmemiz için düz gelen ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Ters gelen ilmeklerimizi örüyoruz. Düz gelenleri örmeden alıyoruz. Ters gelenleri tersten geldiği gibi örmüş oluyoruz. Bu sırayı bu şekilde örüp tamamlayalım. Tersleri örelim. Düzleri örmeden alalım. Artık iz sıramızı oluşturduk. Sıra sonuna kadar düzleri örmeden aldım. Tersleri ördüm, bitirdim. Bu sıradan sonra artık yine geldiği gibi düzleri düz, tersleri ters öreceğim.
Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Toplamda 64 sıra, burada başladığım sıradan itibaren toplam 64 sıra daha örelim. Geri kalan kısmını tamamlayacağız beremizin.
Beremi artık 64 sıra ördüm. Bakalım kaç santim olmuş. Metremi alıyorum elime. Şöyle ölçüyorum. Yani 25 santim falan ortalama, tam olmadan şöyle yaparsam evet 25 santim olmuş. Şimdi bunu ayıracağım. Dediğim gibi 4'e ayırmam gerekiyor. Artık azaltmam gerekiyor beremi. Bunun için 100 tane ilmeğim vardı. 100 ilmeğimi eşit olarak ayırmayacağım. 25-25 değil de 26, 24, 26, 24 olarak ayıracağım. Özellikle şöyle göstereyim. İlmeğimin sağ tarafındaki şişimde düz ilmeğim var. O düz ilmeğim hep sağ tarafımda kalacak yani. Tersten kesmeye başlayacağım. Şimdi sayıyorum. Buraya bir belirleyicimi koyuyorum. Bir ip olabilir ya da belirleyiciniz varsa ondan koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi ben başlıyorum saymaya. 26 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 tane alıyorum. Ve araya yine tekrar ipimi koyuyorum belirleyici olarak. Şuradan geçiriyorum. İp kolay olduğu için iple yapıyorum ben. Dediğim gibi. Şimdi 26 tane ayırdım. 24 tane ayıracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane ayırdım. Yine 24 tane ayırdım. İlmeğim yani sağ tarafında, belirleyicinin sağ tarafında yani şey olmuş oluyor. Düz ilmeğim olmuş oluyor. Düzler hep sağda kalacak. Daha düzgün olması için beremizin. Şimdi 24 yapmıştık. 26 yapacağız yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 yaptım. 26 yaptım ve yine düz ilmeğim sağ tarafta kaldı, belirleyicinin sağında kaldı. Bu kısımda da yine 24 tane kalmış oldu. 4'e böldüm. Şimdi eksiltme kısmına geçeceğim. Burada eksiltirken 3 ilmeği tek ilmeğe düşüreceğiz ve bunu tersten alacağız. Yani düzden eksiltmeyeceğiz. Tersten alarak kesmiş olacağım 3 ilmeğimi. Şöyle tersinden 3 ilmeğimi birden alıyorum ve aynı anda kesip 3 ilmeği tek ilmeğe düşürüyorum.
Bir tane kestim. Yani 3 ilmeğimi 1'e düşürdüm. Geri kalan belirleyiciye kadar geldiği gibi örmeye devam edeceğim. Düzleri düz, tersleri ters olarak. Şimdi belirleyicime gelmek üzereyim. Geldim, evet. Belirleyicime geldim. En son düzümü yaptım yine. Belirleyicinin solundan itibaren 3 tane ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Ters kestim 3 tanesini, bir ilmeğe düşürdüm ve yine geldiği gibi öreceğim. Son düzümü yaptım. Sıramdaki yine dediğim gibi hep düzler sağ şişimde kalacak. Şimdi sol tarafta belirleyicinin sonundan yine 3 ilmeğimi ters olarak kesiyorum ve 3'ü bir ilmeğe düşürüyorum. Hep birlikte aldım. Yine geldiği gibi öreceğim. Bu sırayı bu şekilde devam edeceğim. Şimdi kestiğim noktaya son bir tane kaldı. Şuraya gelmem gerekiyor. Artık bu son. Burada son kesmemi yapıyorum. Belirleyicime geldim. Yine 3 ilmeğimi tersten kesiyorum. Ve bu şekilde artık son kaç ilmek kalana kadar diyeyim, bir 8-10 ilmek kalana kadar bu şekilde her belirleyiciye geldiğim zaman 3'er tane keseceğim. Bu şekilde devam edeceğim. 8-10 ilmek kalana kadar örmeye devam edelim. Şimdi şöyle diyeyim, bir 6-8 sıra kadar falan ördüm. Artık kasmaya başladı. Yani ördükçe, kestikçe şişimdeki ilmeklerim azalıyor ve azaldıkça kasıyor. Bunun için artık 5 şişlerime geçebilirim. Şu belirleyicilerimi de çıkaracağım. Ben artık nereden keseceğimi bildiğim için sizler de belirleyiciyi çıkarabilirsiniz isterseniz. Şimdi aktarıyorum şişlerime. Çünkü böyle ilerlemek daha zor oluyor. Kolaylaştırmak amacıyla 5 şiş kullanıyoruz artık.
Keseceğim yerlerden ayırıyorum. Misinalı şişimden 5 şişimi aktardım. Artık yine azaltma işlemine devam edeceğim. Dediğim gibi 8-10 ilmek kalana kadar örmeye devam edelim. Şimdi azaltmaya devam ettim. Şöyle şişlerimle görüyorsunuz. 2 tane şişimde 4'er tane ilmek kaldı. 2 tanesinde de ikişer tane kaldı. Şimdi bu 4 kalan ilmeğimi de keseceğim. Bir tane düzümü örüyorum. Geri kalan üçünü tersten kesip tek ilmeğe düşürüyorum. Şimdi burada eksiltme yapmayacağım. 2 ilmeğim var demiştim. Bunları da geldiği gibi örüyorum. Düz ve ters olarak. Tekrar 4 ilmeğime gelip 4 ilmeğimi azaltıyorum. Düzümü örüyorum yine. Tersten 3 ilmeğimi kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Şu 2 ilmeğimi de öreceğim kalan. Düzümü ördüm. Tersimi de örüyorum. Artık örme işlemimi bitiriyorum. Bu arada ipimi biraz uzun keseceğim. Şöyle kopardım ipimi. Bir tane iğne yardımıyla o ilmeklerin içinden geçireceğiz. Şöyle iğneme takıyorum ipimi ve sırayla şişlerimden iğneme geçiriyorum. Şimdi beremiz artık bitti. Arkaya alıyoruz. İpimizi şöyle arka tarafa geçiriyorum. İğnemi. Beremi ters çeviriyorum. Şimdi şuralarda böyle açıklıklar göreceksiniz. Bu açıklıkları da ipimi o yüzden uzun tuttum. Şu açıklıkları iğnemle dikiyorum. Açık gelen kısımları şöyle çok sıkı olmayacak şekilde
Karşısına denk gelen ilmekleri birleştirip dikiyorum. Oralardan soğuklar girmesin diye. Şimdi bu kısmı diktim. Tekrar o diktiğim yerden böyle iğnemi yürütüyorum. İlmeklerin altından, diktiğim yerlerden geriye gelmiş oluyorum. Şöyle sıkıysa hemen gevşetiyoruz o kısmı. Diğer kalan üst kısmı da aynı bu şekilde açıklıkları kapatıp dikeceğim. Bakalım. Son iki yeri de diktim. Kesmiş olduğum ikinci yeri de dikip başa dönüyorum tekrar. Üçüncü kesim noktamı da dikiyorum yine arkadan. Tekrar geri dönüyorum. İlmeklerimin arasından diktiğim yerlerden hemen son kesim yerim kaldı. Orayı da birleştireceğim. Burayı dikerseniz buraları daha iyi gözüküyor bere ve açıklık kalmamış oluyor kestiğimiz kısımlarda. Hem de soğuk girmemiş oluyor. Artık geriye dönebilirim tekrar bitirdiğime göre.
Şimdi orta noktaya geldim. Buradan şöyle açılmasın diye bir düğüm yapıp artık kesiyorum ipimi. Bu kesme noktasını bitirdikten sonra, diktikten sonra beremizi diktik ve bitirdik. Ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra şu altta kalan ipimi de iç tarafa alacağım. Bunun için yine iğneme takıyorum ipimi. Sonra şöyle katlayacağım için bu bereyi iç tarafta kalacak şekilde, yani bu kısma çevirdikten sonra bu yüzünden devam edeceğim. Şöyle geçireyim. İğneyi ilmeklerin arasından yürütmüş oluyorum. Birkaç kez gelip geçiriyorum. Evet, şöyle hafif gerelim ki kasma yapmasın. En son şöyle bir düğüm yapıp olayı bitireceğim. Şuradan çıkarabilirim artık çünkü çevirdim, oradan bir düğüm oluşturdum. Ve artık iğnemi de ipimi de kesebilirim. Artık çevirebiliriz. Beremiz bitti. Şöyle katlama yerinden de katladık. İşte gördüğünüz gibi gayet kolay, şık bir bere oldu. Ben bundan eşime hediye yaptım. Doğum günü hediyesi. Severek de kullanıyor. Birkaç kişiye hediye ettim öyle. Siz de sevdiklerinize el emeği böyle güzel hediyeler yapabilirsiniz. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmanız yeterli olacaktır. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.